Başka videoda merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte Adopt Me oynayacağım. Böyle evcil hayvanlarım. Bu da yemekler, arabalar, bu da oyuncaklar falan. Yarasamı alayım. Çok tatlı bir yarasa. Böyle evim burası da arkadaşlar. Evimi size gezdirmek istiyorum. Böyle. Arkadaşlar evim bu bölümde size evimi gezdireceğim. Sonra bir sonraki bölümde de Adopt Me oynayacağım. Bakın arkadaşlar, bura oturma odası. Böyle. Bakın. Dinlenebiliyoruz. Bura kasa. Bura mutfak. Tabii ki mutfaksız ne olmaz? Ee, mutfaksız e, pizza yeri olmaz. Benim pizza yerim bura bu arada. Muhteşem. Fırına koyalım. Tamam. Çok güzel. Neyse arkadaşlar. Şimdi batımı da alayım. Şimdi gidelim. Böyle arkadaşlar gidiyorum. Ee, evim, evimin kılıfı da böyle. Gördüğünüz üzere. Bakın arkadaşlar çok güzel. Burada bank var önünde. Böyle girebiliyorum evime. Evim de arkadaşlar böyleydi. <laughs> Burada kasa bakın. Okay diyorsunuz. Pay diyorsunuz. Yani buraya paramı bırakabiliyorum. Mesela bin bin yazalım. Okay. Bakın buraya paramı bıraktım. Şimdi gördüğünüz üzere param azaldı. Evet arkadaşlar, burada mutfakta dediğim gibi. Ee, videoyu kısa gezmek istiyorum. Üst katımız burada. Burada birileri şey yapabilir. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Evim de güzeldi. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.